Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika, kolay mı kolay, şipşak hazırlanan harika bir pasta tarifiyle karşınızdayım. Pastanın neresi şipşak hazırlanır Figen dediğinizi duyuyorum. Hazır kedi diliyle hemen bir puding yapıyoruz. Hemen de harika bir pasta yapıyoruz. Ama lezzeti çok uğraşılmış, onu da söyleyeyim. Azıcık malzeme, azıcık zaman ama ortaya çıkan harika. Hadi yapımına başlayalım. bir litre sütü tencereme koydum. Üzerine bir su bardağı toz şeker koyuyorum. dört yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı da nişasta. Ben buğday nişastası kullandım ama fark etmez. Mısır da olur, buğday da olur. üç yemek kaşığı da dolu dolu kakao ilave ediyorum. Ve tüm malzemeyi sürekli karıştırarak bir muhallebi puding gibi pişireceğiz. Ocaktan aldık. Bakın koyu bir puding kıvamında. Şimdi bir paket vanilya ilave ediyorum ocaktan aldıktan sonra. Bir çay bardağı da damla çikolata koyuyorum. Bunun sıcaklığı çikolataları eritmek için yeterli. Şöyle karıştırarak çikolatayı da eritiyoruz. Kenarda böyle çok çok sıcaklığı gidecek, ılınacak hafiften. Kedi dili bisküvilerim var. Bunları da şöyle sütle ıslatıyorum. Sadece süt. Onları ıslattıktan sonra çember kalıbın kenarlarına şöyle dik dik diziyorum. İsterseniz çember kalıbınız yoksa bir tane cam kaseyi de streç filmle kaplayıp bunları böyle dizebilirsiniz. İstediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz aslında. Bunun için önemli olan kedi dillerinin sütle şöyle güzelce ıslatılması ve bu yapmış olduğumuz muhallebi diyebilirim. İkisi birleşecek, muhteşem bir lezzet olacak. Şöyle bir katta tabanına döşüyoruz kedi dilini. Yaklaşık bir buçuk paket, kırk sekiz tane falan kullanacağım büyük bir ihtimalle. Şöyle pudingin yarısını şimdi ilk kata koyuyorum. Ve yine bir kat kedi dili bisküvi koyuyorum. Malzemesi çok az, yapımı çok kolay gördüğünüz gibi. Şimdi kalan pudingi de üzerine koyuyorum. Ve kedi dillerinin dışarıda kalan uçlarını şöyle hafif elimle bastırıyorum. Birdenbire bastırmayın, kırılabilir çünkü. Şöyle yavaş yavaş iyice aşağıya doğru gelmelerini sağlıyorum.
Ama dediğim gibi istediğiniz, e, şekli verebilirsiniz. Şöyle. Ve üzeri kalkmaması için bir tabak kullanacağım. Şöyle tabağa bastıracağım. Bir gece buzdolabında bekleyecek. Yapımı çok kolay. Sadece bir gece bekliyoruz. Hem lezzetler birbirine iyice kaynıyor hem de şekli gayet güzel oluyor. Bir gece buzdolabında bekledi ve servise hazır. Üzerine şöyle kakao serpiyorum. İsterseniz çikolata sosu koyabilirsiniz. Tam ortasına meyveler, çikolata parçaları koyabilirsiniz. Keyif sizin. Şöyle ben biraz kakao gezdirdikten sonra şöyle kocaman bir dilim almak istiyorum. Gerçekten yemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi şöyle çıkartalım. Bakın. Of, katman katman bir pasta, bakar mısınız? Muhteşem kedi dili, harika çikolatalı pudingi, muhallebisi mi diyeyim artık, kreması diyeyim. Muhteşem bir pasta oluyor gerçekten. Lezzeti inanılmaz ama yapımı gördüğünüz gibi çok ama çok kolay.
İşte gördüğünüz gibi pastamız hazır. Siz de yapın, tadın ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçücük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.